Burada bir eksik var. Eşit işe eşit ücret politikasını düzenlerken, onu hayata geçirirken, az önce bahsettiğiniz sivil toplum kuruluşları demokrasinin olmazsa olmazıdır. Eğer biz sendikaysak, çalışanların problemlerini biz çözeceksek, o insanlar gelecekler, bize fikir almak zorundalar. Neden? Onlara o fikri biz vereceğiz. Şöyle şöyle olması gerekiyor dememiz gerekiyor. Fakat bize danışmadan kapalı kapılar arkasında gittiler, bu düzenlemeyi yaptılar.
Evet.
Burada ne oldu o zaman? Aynı kurumda, aynı işi yapan insanlar arasında ücret adaletsizliği oldu.
Evet.
Mesela maliyeden bir örnek vereyim. Uzman arkadaşlarımız var. Ve onların almış olduğu para analarının ak sütü gibi helaldir. Yarıştılar, kazandılar, sınava girdiler, uzmanlık unvanını aldılar. Onda hiç kimsenin, hiçbir çalışan gözü olamaz.
Evet.
Önce uzmanlara bahsedeyim. Uzman arkadaşlarımız kurum içinde diğer arkadaşlarımızdan farklı bir ücret alırken Ankara'da olan aynı ünvanı taşıyan uzman arkadaşlarımız, çalışanlar taşradakinden fazla ücret alıyor.
Evet.
Şimdi o da uzman, buradaki çalışan arkadaşımız da uzman. O zaman eşit işe eşit ücret veriyorsanız, yapıyorsanız böyle bir düzenlemeyi, o zaman hakkaniyetli olacaksınız.
Evet.
Bunu yapmadılar. Taşra'ya geldiğimizde kurumda servis şefimiz uzman arkadaşımıza iş veriyor. Servis şefimizin almış olduğu, o idari bir kadroda çalışıyor. Almış olduğu maaş uzman arkadaşımızdan 600 lira eksik.
Evet.
İşveren konumunda olan, idari konumda olan bir arkadaşımız, çalışanımız iş verdiği arkadaşımızdan 600 lira, 550 lira daha eksik maaş alıyor.
Evet.
Şimdi böyle olduğu zaman kurumlarda bunun gibi diğer dairelerde de var. Uzman çalışan diğer kurumlarda da var. Böyle bu örnek verdim yani. Son zamanlarda eylemleri biz maliye aşamasından başlattığımız için örneği buradan veriyorum.
Evet.
Diğer kurumlarda da öyle. Yarın diğer kurumlarda da bu ünvanlar yayılmaya başlasın. Aynı adaletsizlik oralarda da olacak. Aynı problemler, sorunlar oralarda da yaşanacak. Bu kurumların hiçbirisinde çalışma barışı kalmayacak. Huzur kalmayacak.
Dolayısıyla uzman ile uzman olmayan arkadaşımızın arasında 700 lira maaş farkı var iken şimdi iş tanımına baktığımızda uzman da aynı işi yapıyor, uzman olmayan arkadaşımız da aynı işi yapıyor.
Evet.
Şimdi hangi iş eşittir? Hangi işe eşit ücrete ücret veriyorsun? Önce işleri eşitlemek lazım. Sorumlulukları belirlemek lazım. Bu kriterleri belirlemeden eşit işe eşit ücret politikasıyla ben yaptım olduğuyla gittiğinde bu kurumlarda huzur bozuluyor.
Evet.
Çalışma barışı bozuluyor. Neticede bakıldığında dışarıdan vatandaş da diyor ki işte ya bu memurlar 2000 lira maaş alıyor. Halen daha eylemde. Ya tabiri caizse bizi affeylesinler. Gözünü toprak doyursun gibi ifadelerle karşılaşıyoruz. Ve resmen de bize bu eylemleri niye yapıyorsunuz kardeşim? Yani siz muhalif misiniz? Bilerek mi yapıyorsunuz bunu? Yani bu tür davranışlarla da karşılaşabiliyoruz. Bizim amacımız yani hangi iş hangi işe eşitse onu belirlemek, ünvanları belirlemek ve ona o kişilere de o belirli kriterleri göz önüne alınarak ücretlerinin, ücret politikasının düzeltilmesi. Biz 16 Ocak'ta dilekçe eylemiyle maliye çalışanları için öncelikle bunu başlattık. Tüm çalışanlarımıza dilekçelerimizi dağıttık. Arkadaşlarımız eksiksiz. İlçelerden de faksla gönderen oldu. Elimize ulaştıran kişiler oldu. Onu başlattık. 17 Ocak'ta defterdarlık önünde basın açıklaması yaptık. Orada bir eylemimiz oldu.
Evet.
Bir hafta sonra 27 Ocak'ta da PTT Kargo önünde arkadaşlarımız da basın huzurunda toplamış olduğumuz dilekçelerin tamamını Sayın Maliye Bakanımıza gönderdik. İnşallah ümit ediyoruz bu eylemlerimize kulak verirler. Bu eylemlerimizin neticesinde çalışanlar arasındaki ücret adaletsizliği gider. Çalışanların huzuru yerine gelir. Temenni ediyoruz ama temenniden daha fazla ileride gidemiyoruz. Herhalde pek de ümidimiz yok yani. Öyle düşünüyoruz. Çünkü iktidara geldiklerinden beri sürekli bizi oyalamışlardır.
Evet.
Sürekli bizi oyalamışlardır. Yani çıkıyor, geliyor, yapacağız, oldu derken bakıyorsun aradan yıllar geçmiş.
Evet.
Dolayısıyla bu 27 Ocak'tan sonraki eylemden sonra Kamu-Sen Genel Merkezimizin almış olduğu eylem gereği, karar gereği 29 Ocak'ta da Kamu-Sen olarak Sayın Başkan'ın önderliğinde bir basın açıklaması eylemimiz devam etti.
İş kollarındaki, işte bizim iş kolumuzdaki adaletsizliğin giderilmesi için genel merkezimizin yakın tarihte alacak olduğu diğer kararlara da uyacağız. Büyük bir ihtimalle Ankara merkezinde Maliye Bakanlığı önünde mi olur, meclisin önünde mi olur? Geniş bir katılımlı bir eylem daha düşünüyoruz. Başlatmış olduğumuz eylemlerin amacı, şu anki eylemlerin amacı budur.